Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ajurlu iki renkli çalışacağım harika bir model paylaşacağım. Öncelikle modelimizi kısa bir e, ilmek sayısı üstünden çalışmayı planladım. Sağda ve solda altı adet e, ilmek haroşa olarak öreceğim. Sağ ve sol patlarım şeklinde olacak. Hem e, yeleğinizin sağ tarafını hem de sol tarafını çalışmış olacağız böylelikle. E, modelimiz beş ve beşin katları şeklinde çalışılıyor. Dilerseniz tek renk, dilerseniz iki renk, hatta daha fazla renkle çalışabilirsiniz. Şimdi e, istediğiniz sayıda e, modelin e, yeleğimiz için ya da hırkamız için ya da yakadan başlamalı yelek ya da hırkalarınız için ilmeklerinizi atabilirsiniz. Eğer ben üç parçada çalışacağım ve üç parçayı da ayrı olarak örmek istiyorum derseniz otuz yedi ilmek yeterli olacaktır e, önler için. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ben birkaç sıra e, haroşa olarak ördüm. Dilerseniz bir ters bir düz tekniğiyle lastik örebilirsiniz. Pirinç örgüsü kullanabilirsiniz. Ya da e, dilediğiniz bir örgü çeşidiyle burayı tamamladıktan sonra esas modele başlarız. Şimdi e, ön patlarda haroşa olarak öreceğimizi belirtmiştim sizlere. Hemen şöyle bakın, ipimin üstüne e, diğer renkteki ipimi de hemen eğrelti olarak tutturdum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Daha sonraki hemen şuradan iki, üç, dört, beş ve altı ilmeğimi düz olarak ördükten sonra, çünkü haroşa olacak ilerleyen aşamalarda, buraları her iki yönde de düz örgü şeklinde öreceğim ve e, haroşalarım ortaya çıkmış olacak. Burada da bakın şuradaki kısımda hemen beyaz ilmeğimin olduğu bölümü şöyle çalıştıracağım ve bunu bu sırayı bu sırayı beyaz ipimle düz örgü şeklinde öreceğim. Şimdi sizler ön patınızı çalışırsanız eğer benden farklı olarak, çünkü ben sağda ve solda e, haroşalerimin olacağını belirttim sizlere. Ben ne yapacağım? Sağda ve solda haroşaları devam ettireceğim ama sizler sağ ön ya da sol önü çalışacağınız için ne yapacaksınız? Buraları sizin hangi kanatta olduğunuzu gösterecek. Eğer sağ kanadı çalışıyorsanız ne yapacaksınız? Sıra sonuna kadar sağ kanadı beyaz ilmeklerinize çevireceksiniz düz örgüyle. Eğer sol tarafı çalışacaksanız bu sefer ne yapacaksınız? Başlangıç ilmeğiniz olarak beyaz ilmekle başlayıp son altı ilmeğinizi haroşa olarak mavi ya da dilediğiniz ana tonunuzda çalışacaksınız. Ya da benim yapmış olduğum gibi her iki tarafı da ne yapabilirsiniz? Aynı renkten çalışabilirsiniz. Bakın iki, dört ve altı. Şimdi buradaki aşamada ben diğer ipimin ucunu almak istiyorum. Hemen şurada ayarlamıştım.
Hemen diğer ipimin rengini değiştireceğim. Çünkü e, ayrışsın istemiyorum. Bakın sizler de böyle çalışın. Eğer e, başlangıç ve sonda farklı renk çalışacaksınız, iki ayrı ip geçirmenizde fayda var arkadaşlar. Şöyle hafiften beyazın üstüne geçiriyorum ve düz olarak ilmeklerimi mavi rengimle örüyorum. Şimdi arka yüzde yapacağımız işlem de bu sırada çok çok basit aslında. altı adet renkli olan ilmeklerimizi haroşa olarak öreceğiz zaten ve düz örgü şeklinde öreceğimiz için bakın hemen değiştiriyorum yönünü. Arka yüze geçiyorum. Tabii şu anda birden fazla ip gözünüzü yormasın, sizi de korkutmasın. Hemen şu şekilde düzeltelim, karışıklığı da ortadan kaldıralım. Şimdi şu şekilde devam edeceğiz. Arka yüzdeyiz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. İkinci ilmeğimle düz örgüme başlıyorum ki haroşalarım ortaya çıksın. Esas modelimiz bir ön sıraya geçtiğimiz zaman ortaya çıkacak ama öncesinde bakın tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum. Şurada çaprazlama işlemini yapıyorum. Muhakkak bunu yapın arkadaşlar. Şurada diğer ipimizin olduğu yerde tutalım ve beyaz ipimizle hemen ters örgümüze başlayalım. Ters örgü ipimizin ve şişimizin bizden tarafı o bakarak örmüş olduğumuz örgü çeşidi ve örgülerimizin arka yüzünde kullandığımız örgü çeşidi. Şimdi sıra sonuna kadar gidiyorum. Sıra sonunda zaten altı adet haroşa mavi ilmeğim var benim. Orayı da tamamlayacağım. Tekrardan ön yüzde sizlerle görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, örgümüzün ön yüzündeyiz şu anda. Görmüş olduğunuz gibi yan bantlarımız oluşmuş durumda. Sizler dediğim gibi sağda ya da solda kullanabilirsiniz. Dilerseniz her iki tarafta da bu şekilde çalışmanız mümkün. Şimdi esas modelimizin kurulacağı alandayız arkadaşlar. Yan patlarımızı gene ana rengimizle haroşa olarak öreceğiz ve ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Daha sonraki beş ilmeğimizi düz ilmek şeklinde örerek beyaz ilmeklerin oluşmuş olduğu alana geliyoruz arkadaşlar. Şimdi benim ilmek alış tekniğimden dolayı e, ilmeklerim bakın şöyle hafiften ters duruyor. Fark edebiliyor musunuz? Şimdi normalde şöyle aslında şu şekilde durması gerekiyor. Bakın şu şekilde. Ama benim ilmek alışları tekniğimden dolayı e, şöyle çapraz duruyor. Şimdi benim gibi ören arkadaşlarım bu sırada Diğer normal şekilde ören arkadaşlarım ise şuradaki dört ilmekte bu e, ilmeğin yönünü değiştirecekler. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Öncesinde şişimin üstüne bir ilmek atıyorum arkadaşlar. Bakın şişimin üstünde bir adet ilmeğim var. Yönünü değiştirdiğim iki ilmeğimi birlikte örüyorum ve iki ilmekten bir ilmek çıkararak şu şekilde şuradan mavi ilmeğimi de çıkartayım. Evet. Böylelikle arttırma ilmeğimle beraber bir ve iki ilmek oluşturuyorum. Şimdi diğer iki ilmeğim var şuradaki. Bunları da şu şekilde şuradan ikisini bir alıp tekrardan örüyorum. Bir ilmek oluşturuyorum. Bu sefer arttırımı burada yapıyorum. Şimdi bakın bir tarafı sağda bir tarafı solda durmuş olacak ilmek artışlarımız. Bir tane düz ilmeğim var. Bu da iki modelimi ayırmak için. Şimdi sıranın başında ya da modelimizin başında ne demiştim? beş ve beşin katları şeklinde çalışacağız. İşte beş ve beşin katları burada devreye giriyor. bir, iki, üç, dört, beş ilmek. Şimdi tekrardan ikinci tarafa geçiyorum. Tekrardan ilk iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Bakın sizler muhakkak ilmeklerinizin yönüne bakın. Şu şekilde duruyorsa eğer siz bu ilk iki ilmeği değil şuradaki iki, iki ilmeği değiştireceksiniz. Benim gibi ören arkadaşlarım bu buradaki iki ilmeği değiştirecek. Öncesinde eksiltme işlemi yapmadan muhakkak ne yapıyorum? Arttırıyorum sağ taraftaki ilmeklerim için. İkisini bir topladım. Arttırmamla beraber iki ilmeğim. Şimdi sol taraftakileri de bu sefer sol taraftakileri bu şekilde giriyorum ve tekrardan örgümü örmek için bir ilmek arttırıyorum ki ilmek sayılarında herhangi bir problem olmasın. Hemen bir, iki, üç, dört, iki modeli ayırabilmek için de bir tane ara ilmeğimi örüyorum. Bakın beş ve beşin katları şeklinde devam edeceğiz. Hemen hızlısından iki ilmeğimi düzelttim. Önce bir tane arttırdım. Hemen ikisini bir topladım. Tekrar ikisini bir topladım. Bir ilmek yaptım. Arttırdım. Bir düz ilmeği. Tekrar önce arttırıyorum. İki ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Kesiyorum. Tekrar iki ilmeğimi kesip bu sefer sol taraftaki arttırışımı yapıyorum. Bir adet düz ilmeğimi örüyorum ve diğer taraftaki haraşo bantımı oluşturuyorum.
Şimdi bu sıra tamamen bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz battaniye çalışın, dilerseniz yakadan başlamalı örgüler çalışın. Hiç problem değil. Ana kurulumunda beş ve beşin katları şeklinde çalıştığınız zaman arttırımlarınızı da ona göre ayarladığınız zaman modelde herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Şimdi ön kısmını tamamladık, arka kısma geçiyoruz. Arka kısımda da yapacağımız işlemler renkli olanları zaten haroşa bantı olarak devam ederken beyaz ilmeklerimi ise ters ilmek şeklinde devam edeceğim. Çünkü örgümün arka yüzüne geçiyorum. Bakın altı adet düz ilmeğimi ördüm ki haroşam ortaya çıksın. Hemen ipimin yönünü değiştirdim ve ön yüzü, şey, arka yüzdeyim. Tekrardan şöyle çaprazladım. Beyaz ipimi aldım ve ters örgüyle bakın. Hemen arttırma ilmeklerimle beraber bütün ilmeklerimi ters örgü şeklinde örüyorum. Şimdi sıra sonuna kadar yapacağımız işlem bu. Evet arkadaşlar, böylelikle modelimizin birinci kısmı tamamlanmış oldu. Dilerseniz bu şekilde orta kısmı beyaz devam edebilir. Dilerseniz farklı renge geçebilirsiniz. Şimdi ben e, maviyle devam etmek istiyorum. dört sırada bir modelimiz oluşuyor zaten. Birinci dörtlü grubu oluşturduk. Şimdi ikinci dörtlü grubu oluşturmak için hemen mavi rengimden yardım alacağım. Yan patları mavi ördüğüm gibi şimdi orta kısımdaki beyaz ilmeklerimi maviye geçireceğim. Neden? E, çünkü modeli de ben mavi çalışmak istiyorum biliyorsunuz. Bu yüzden birinci sıram komple düz ilmekler şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Arka sırada da yapacağım işlem sağda ve solda ön patlarım olduğu için sağda ve solda altı adet haroşa ilmeğimi tamamlayabilmek için düz örgüden sonra kalan bütün mavi ilmeklerimi ise ters örgü şeklinde öreceğim ve böylelikle ikinci sıramı da tamamlayacağım. Hatta hemen ilmeklerimiz az olduğu için beraber çalışalım sizlerle beraber. Şöyle hemen mavi ipimi çaprazlamak istiyorum. Zaten hazırda bir mavi ipim var. Hem yukarıya yürütmesi kolay olur böylelikle. Şöyle düz haroşa örmek çok daha iyi oluyor bu türlü modellerde. Ön yüzde hepsini düz örgü şeklinde çıkabiliyoruz. Şimdi ön patlarım haroşa olduğu için altı adet haroşa ilmeğimi tamamlayayım. üç, dört, beş ve altı. Tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum. Çaprazlamayı unutmuyorum ki örgümün arası açılmasın ve ters ilmeklerime başlıyorum ki sondaki altı ilmeğim kalana kadar.
Bakın, ilk iki sırasını tamamladım. dört sıradan oluştuğunu söyledim. Şimdiki üçüncü sırada yapacağımız işlemler ilmeklerimizin yönünü değiştirmek, arttırmak, eksiltmek. En son sırada da zaten ters örgüyle tamamlayıp beyaz, beyaz ipimize geçmek olacak arkadaşlar. O kadar kolay bir model ki eğer örgüye yeni başladıysanız gerçekten kaçırılmayacak kolaylıkta bir model. Hemen sayalım. iki, dört, altı düz ilmeklerle devam edelim ve sıramızı bitirelim. Anlaşılmayan bir şey olursa yorumlar kısmını hemen iletin. Gördüğüm anda cevaplamaya çalışıyorum. Bakın, oldukça güzel. Yeni doğanlarda, erkek bebeklerinizde ya da kız bebeklerinizde çok çok rahat kullanabileceğiniz bir model. Hamile annelerimizi de sıkmayacak şekilde kolay ilerleyen bir modelimiz. Ön patlarımız için altı ilmeğimizi hemen örelim. dört, beş ve altı. Tekrar modelimizi kurmak için öncesinde ne yapıyoruz? Sağ taraftakinde bir ilmek arttırıyoruz. İlmeklerimizin yönünü düzeltip hemen ikisini bir topluyoruz. Diğer ilmeklerimizi de tekrardan önce kesip şu şekilde, daha sonra ilmeğimizi arttırıp bir adet ara ilmeğiyle diğer modelimize geçmek için bir arttırma, ilmeklerin yönünü değiştirme. Dediğim gibi özellikle üstünde duruyorum. İlmeklerinizin yönüne çok dikkat edin. Bazı arkadaşlar benim gibi ilk iki ilmekte değiştirirken bazı arkadaşlar son iki ilmeği değiştirecekler. Onu atlamayın. Tekrardan arttırma işlemimi yaptım. Bir düz ilmek şeklinde devam ediyorum. Her düz ilmeğin sağında ve solunda bir adet arttırmış olduğum alan oluyor. Ona da dikkat edin. Karıştıracağınızı düşünmüyorum. Zaten çok çok kolay. Birinde öncesinde arttırıyorsunuz, birinde sonrasında. Görmüş olduğunuz gibi çok çok kolay ilerleyen ama bir o kadar da gösterişli olan bu modeli dilediğiniz renkte, dilediğiniz renk sayısı kadar çalışmanız mümkün. Hemen son sıramıza da geçelim. Son sıramız zaten arka yüzde ters örgü yapacağız. Tekrardan ön yüze geçtiğimiz zaman beyaz ilmeklerimizi ortaya çıkartacağız arkadaşlar. Bakın. Çok eski bir model ama inanın muhtemelen bizim torunlarımız da e, bu örgüyü örecekler. Çünkü gerçekten yeni başlayan arkadaşlar için gayet ideal, kullanışlı ve çabuk üreyen modellerden bir tanesi. Tekrar yan patlar için altı ilmeğim.
üç, dört, beş ve altı. Tekrar ters örgü bölümümdeyim. Bakın arttırmalarımdaki ilmek atışlarımı da ters ilmek şeklinde alıyorum ki esas dikkat etmeniz gereken bir şeye daha parmak basayım. Şimdi eğer şuradan alırsanız arttırma alanınızdaki ilmekleri şuradan alırsanız gizli arttırma olur. Bizim amacımız şuradan almak ki ajurlu, yani delikli kalsın istiyoruz. Ona da dikkat ederseniz ajurlarınız daha belirgin olur. Eğer şu şekilde, yani ilmeğin hemen dip tarafından alırsanız şuradan, bu sefer gizli arttırma olur. O da istediğimiz bir şey değil. Ajurlarınız gözükmez. Biraz daha farklı durur. Şimdi zaten hemen genel açısıyla göstereceğim. Ben sizlerden ayrı olarak da biraz daha örüp modelin tam durmuş şeklini sizlere göstermek istiyorum. Birkaç sıra daha örüp. Bizimle beraber örmüş olduğunuz örgüleri de Instagram adresimize yollarsanız çok çok seviniriz, mutlu oluruz. Hikayelerimizi sizlerle paylaşırız. Bakın bu sırayı da bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz bu şekilde. Gayet hoş duruyor. Şöyle arkanın beyazlığından dolayı. Modeli ördükçe kendini daha bir gösterecektir arkadaşlar. Hepimize şimdiden kolay gelsin. Ben birkaç sıra daha örüp sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bakın ben birkaç sıra daha ördüm. Model e, gittikçe kendini daha net bir şekilde göstermeye başladı. E, umarım sizler de anlatımdan memnun kalmışsınızdır. E, takip etmeyi değer görürsünüz kanalımı. Sizlerle beraber ilerleyen günlerde çok güzel e, projelere imza atacağız kısmet olursa. E, Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.